Şimdi Fenerbahçe'de bir kriz yaşadı ki Beşiktaş yıllardır yaşıyor. Fenerbahçe'nin yıllardır öyle bir krizi yok. Abi ne yaptı? Hemen geldi. İki tane oyuncu kadro dışı bıraktı. Haklıdır, haklıdır, haksızdır, doğrudur, değildir. Sebebi nedir bilmiyorum çünkü. Ama takım buna bir reaksiyon verdi. Ondan beridir Fenerbahçe namağlup bir tane beraberlik aldı. O da Pilsen deplasmanı. Demek ki doğru neşter attılar. Oyuncular iyidir, kötüdür bir şey demiyorum. Beşiktaş yıllardır böyle. Ben Beşiktaş'ta kimsenin neşter atıldığını görmedim. Beşiktaş her şey normal devam ediyor hayat. Hocalar değişiyor. Başkanlar değişiyor ama futbol takımında hiçbir şey olmuyor.
Ya bugün senin kadrondaki, yani şampiyon olacaksan bir tane oyuncu yapacak seni kadroda.
Raf.
Rafa Silva.
Rafa tabii.
Onu yönetemiyorsun. Bugün <laughs> Rafa Silva yok. Yani ya vallahi kusura bakmasın Beşiktaş taraftarı da.
Ya mesela öyle
Yani Salih Uçan da kusura bakmasın, oyuncular da kusura bakmasın. Olmaz abi. Salih Uçan'la, Kartal'la, Demir Ege'yle şampiyon olamazsın.
ya burada bunu konuştuk.
Zirveye tutunamazsın. Zirveye şampiyon olacağın oyuncu, seni şampiyon yapacak oyuncu Rafa Silva'dır.
Sergen Yalçın'ın demecinde bir nokta var.
Ama Abraham'la falan bak kesinlikle olmuyormuş ayrıca da yani.